Merhaba arkadaşlar. Honda Civic iki bin on iki iki bin on beş F B yedi kasalarda lastik ikazını söndürmeyi anlatıyorum. Direksiyonun sol kısmındaki search tuşu, menü tuşu ve oklarla hareket ettirerek karşı ekrana bakıyorum. İlk önce menü tuşunu kullanıyoruz. Menü tuşuna basarak karşı ekranımızı bu pozisyona getiriyoruz. Alttaki eksi butonla menüyü hareket ettiriyoruz. En alttaki ayarları özelleştir menüsünü. Menüye girebilmemiz için search tuşunu kullanıyoruz. Search tuşuna basarak menünün içerisine giriyoruz. Üstteki artı işaretiyle yukarıdaki lastik inik uyarı sistemine giriyoruz. Buna girebilmek için tekrardan search tuşunu kullanıyoruz. İptal et ve başlat tuşu geliyor. Başlat tuşuna gireceğiz. Başlat tuşuna girebilmek için eksi butonu kullanıyoruz. Tekrardan başlatın içerisine girebilmek için search tuşunu kullanıyoruz. Hayır, evet tuşu geliyor. Evet tuşuna gelebilmek için tekrardan eksi butonu kullanıyoruz. Search tuşuna basarak işlemimizi sonlandırıyoruz. Şu anda lastik inik uyarı sistemi sıfırlandı. Tekrardan menü tuşuna basarak ana ekrana gelebiliriz. İyi günler.